Yapan kırık çizgiler oluşturursanız ne yapmış olursunuz? A. Şipşak, B. Kemküm, C. Zikzak, D. Çarçur.
C. Zikzak son kararım.
5000 lira değerindeki baraj sorumuz geliyor. Hangisi çocuk oyunlarının başında seçme sırası belirlenirken birbirine doğru adım adım yaklaşan iki kişi arasında söylenen bir tekerleme olur? A. Aldım verdim ben seni yendim. B. Çektim çevirdim ben seni şutladım. C. Attım tuttum ben seni yuttum. <laughs> D. Alladım pulladım ben seni yolladım.
Evet, A şıkkı aldım verdim ben seni yendim son kararım.
Hemen geçmiş. Atasözüne göre yağmurda kadri bilinen hangisidir? A. Tütü, B. Poplin, C. Bolero, D. Aba.
Yağmurda kadri bilinen. Aba gibi geliyor içimden ama yağmurda. D. Aba son kararım.
Ama yani zaten hani bu atasözünü bilmiyor da olsak, abanın kadri yağmurda bilinir atasözünü bilmiyor da olsak diğer seçeneklerin olma şansı zaten yoktu.
Kesinlikle. Diğer seçenekler olmadığı için o oldu zaten.
Evet. Evet. 10.000 lira değerindeki dördüncü sorumuz geliyor. Hangi dili yeni öğrenmeye başlayan biri isimlerin başına getirilen der, die ve das adlı üç artikel var şeklinde bir cümle kurar? A. Fransızca, B. Japonca, C. Arapça, D. Almanca.
D. Almanca son kararım.
Das ist.
Almanca çıkışlıyım liseden.
Ha, zaten hiç kaçmazmış.
<laughs> Onun,
Evet. Zaten sorunun başında zaten hemen çözmüşsündür.
bunun şansı oldu aslında. Aynen. Aynen.
20 bin. Hangisi kelebekler gibi pul kanatlıdır? A. Arı. B. Uğur böceği. C. Güve. D. Çekirge.
Ya benim buna aslında güve demek geliyor içimden ama Uğur böceği ile güve arasında kaldım şu anda. Pul kanatlı. Ben bunu seyirciye sormak istiyorum Oktay Bey.
Peki, seyirci jokerimizi kullanmak istedi yarışmacımız. Bu durumda ben stüdyodaki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangisi kelebekler gibi pul kanatlıdır? A. Arı, B. Uğur böceği, C. Güve, D. Çekirge. Ve 10 saniyelik süre başladı. Seyircilerimizin %54'ü C yani güve demiş. %27'si ise B. Uğur böceği demiş. Karar senin.
Ben de aynısını düşünmüştüm. %50'yi geçkin iyi bir oran. C güve son kararım. Keşke söyleseymişim.
Aslında tabii gözünün önüne geldiğinde en çok kelebeğe benzeyen hangisi?
Tabii ki.
Güve değil mi?
Öyle.
Bir jokerimize mal oldu.
Olsun.
Olsun.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Peki. Sıradaki soru 30 bin lira değerinde 6. sorumuz ve bu sesli bir soru.
Sesi.
Arıların yolu anlamına gelen Tarık El Nahl adlı şarkıyı seslendiren şarkıcı kimdir? A. Feyruz, B. Ajda Pekkan, C. Nigar Cemal, D. Lili Ivanova. Bunu kullanmak istedi bu durumda. Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Mert Çetin, Murat Gökhan Dalyan, Eylem Taşkın. Kim arayalım?
Mert Çetin'i arayalım lütfen.
Neyiniz olur?
İzmir'den yakın arkadaşım.
Arkadaş.
Evet.
Bilir mi?
İnşallah. <laughs>
Var mıdır ilgisi müziğe biraz?
Evet, vardır. Bileceğini düşünüyorum.
En azından seçeneklerin içerisinden bir tahminde, yakın bir tahminde bulunabilir diye düşünüyoruz.
Evet, evet. Hı hı.
Mert Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun.
Evet, Ezgi tahmin ettiğiniz üzere bir soruya takıldı. Bu sesli bir soru ve bu soruyu sizin bilebileceğinizi düşündü, kendisine yardım edebileceğinizi düşündü. Önce stüdyomuzdaki sesi dinleyeceğiz. Daha sonra sizin yardımınızı isteyeceğiz ve sizi 30 saniyeliğine Ezgi ile ve soruyla baş başa bırakacağım.
Tamam, bekliyorum.
Önce
Dinlediğiniz Türkçe'de arıların yolu anlamına gelen Tarik Elnal adlı şarkıyı seslendiren şarkı A. Feyruz, B. Ajda Pekkan, C. Nigar Cemal, D. Lili Ivanova.
Polis A şıkkı.
Feyruz mu?
Evet.
Emin misin? Ederim.
Başarılar, kolay gelsin.
Sağ ol. A. Feyruz son kararım. Ben bilmiyormuş.
bileceksiniz, birazdan söyleyeceğim. Doğru bir tahmin, doğru bir joker kullandınız. Doğru bir tahmin, doğru. Gayet isabetli bir cevaptı. Feyruz'dan dinleyince belki hatırlamadın ama meşhur.
Sağlık olsun.
Peki, sağlık olsun. Sıra geldi. 1966 yapımı İyi, Kötü ve Çirkin filminde iyi karakterini hangi oyuncu canlandırmıştır? A. Clint Eastwood, B. Lee Van Cleef, C. Eli Wallach, D. John Wayne.
Ben bunu Clint Eastwood diye hatırlıyorum. Ama John Wayne'le de arasında kaldım şu anda. %50'mi de kullanmak istemiyorum artık. Çünkü kalsın o ya. Ben A. Clint Eastwood demek istiyorum.
Son kararınız.
Değil. Ya hiç yabancı değil ama adı. John Wayne miydi? Ne olur ya. 100 bini de A.
Son
Clint Eastwood.
diyecektim ki son karar mı?
Evet, son kararım.
Oh,
John Wayne dışında diğer seçeneklerin hepsi zaten o filmde oynamıştı ve iyi karakterini de evet, Clint Eastwood oynadı.
çok şükür.
Barajı geçtik. İki jokeri maalesef kullanmak zorunda kaldık. Bir jokerimiz kaldı. Fakat barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkını da kazanmış olduk. Bu ne demek? Aslında bir soruyu sağlam almak demek. İkisini kullanmamız durumunda.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Süre sınırımız yok. Üzerinde rahat rahat düşün. Hangisi ha kelimesinin sözlük tanımlarından biri değildir? A. Soru bildiren bir söz. B. Buradayım anlamında kullanılan bir söz. C. Şaşma anlatan bir söz. D. İstek uyandırmak için kullanılan bir söz.
Biraz düşünebilirim herhalde.
Lütfen, tabii vaktimiz var.
Ha. Öyle değil mi? Ha deriz mesela. Burada soru bildiren bir söz. Bence bu okey. A cepte. Ha deriz mesela şaşırdığımızda söyleriz. C de cepte. İstek uyandırmak için kullanılan bir söz. İster mi? İstek uyandırmak için kullanılan bir söz. Buradayım anlamında. Ha. Buradayım demek için ha demeyiz herhalde diye <laughs> düşünüyorum ama. Ha. Ha, ha. Buradayım anlamında kullanılan buradayım. Öyle değil mi ha? İstek. İster misin ha? B ile D arasında gidip geliyorum şu anda. <laughs> Buradayım anlamında kullanılan. Ha. Ha burada. Ha. Ha burada. Sanki o da oluyor. Çok da bekletmek de istemiyorum.
Üzerinde konuşalım.
Konuşalım.
Konuşalım. Tekrar her şeyi gözden geçirelim.
Evet.
Ve cümle içinde kullanmanı tavsiye ederim.
Tamam.
İster misin ha deriz mesela. Tam da ha mı hı mı deriz onu kestiremedim şu anda ama. İster misin ha? Ya da buradayım. Ha, bu şaşma. Sen ne dersin ha mesela? Yok, o da olmuyor. Şaşma anlatan bir söz. Ha? Bu oluyor, tamam. Bunu oturttum kafamda. İster misin ha? O da oluyor. İstek uyandırmak için kullanılan bir söz nasıl bir söz olabilir onu oturtamıyorum. Ha? Ne dersin ha?
Hepsi oluyor, bir tanesi olmuyor.
Sanki buradayım gibi geliyor bana. Buradayım. Buradayım daha kullanmayız ya. Buradayım ha. Ha buradayım. Ben burada ya Joker de kullanmak istemiyorum aslında ama. Şu an ben bu soruyu yanlış yanıtlarsam 50 bin lira mı alıp gidiyorum?
Evet.
5 bine mi düşüyorum? 50.
50 bin lirayla.
Ama jokerlerim kalacak o zaman da.
50 bin lira. 50 bin lira garanti. İki tane jokerimiz var. İki tane jokerimizle biz bu sorunun üzerinden atlayıp bayağı bildiğiniz 200 bin liralık soruyu açtırabiliriz.
Ben ama iki jokerimi de bu soruda kullanmak istemiyorum. Yani hani %50'yi kullanıp arkasından çift cevabı kullanmak istemiyorum.
Öyle mi? Tamam, peki. Tamam. Sen bilirsin. Tabii.
Çünkü şu soru bildirenle şaşma anlatan benim için elendi zaten. B ile D arasında kaldım. Ha, istek uyandırmak için kullanılan bir söz. İster misin ha? Buradayım. Ha. Aa. Of. Ben %50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış cevap elenecek. Devre dışı kalacak. C. Şaşma anlatan bir söz. B. Buradayım anlamında kullanılan bir söz.
B şıkkı. Buradayım anlamında kullanılan bir söz son kararım.
Doğru yerde kullandık. En azından kafamızda bir şey kalmadı ve biz şu anda 200 bin lira değerindeki sorumuzu açıyoruz.
200 bin lira.
Hangi ikisi tarihi kayıtlara göre birbiriyle hiç karşılaşmamış, yüz yüze görüşmemiştir? A. Adolf Hitler ve Benito Mussolini. B. Winston Churchill ve Joseph Stalin. C. Joseph Stalin ve Adolf Hitler. D. Benito Mussolini ve Francisco Franco. Siyasal bilgiler sorusu.
Evet.
Tarihle iç içe.
Tarihle iç içe ama işte bu dönemlere ben tabii ki tarihe yön veren isimler.
Hepsi de çok ciddi bir şekilde tarihe yön vermiş isimler.
Şimdi Adolf Hitler, Benito Mussolini, Winston Churchill hiç karşılaşmamış ve yüz yüze görüşmemiştir liderlerinden. Yani Hitler'den ve Stalin'den sonra. O yüzden acaba Stalin'le aynı dönemde olmuşlar mıdır? Bir araya gelmişler midir? <laughs> Şu an ben hepsini karıştırıyor muyumdur?
Peki, söyleyeceğim en önemli şeylerden bir tanesi bunların hepsi aynı dönem yaşadı.
Ha, evet. Güzel bir ipucu.
Bu beş ismin hangi ülke liderleri olduğunun üzerinden gidersek
Tabii. Adolf Hitler Almanya zaten. Mussolini
Mussolini İtalya,
İtalya, Churchill İngiltere, Stalin Rusya, Franco
Franco İspanya.
İspanya. Evet. İtalya ile İspanya bir araya gelmiş ve görüşmüşlerdir aslında dönem itibariyle de. Şimdi İkinci Dünya Savaşı olduğuna göre şimdi buradan bir itilaf, ittifak kullanayım çift cevabımı.
Son kararım.
Evet, son kararım.
Peki, o zaman ilk cevabını alalım.
C. Joseph Stalin ve Adolf Hitler. Son kararım.
Çünkü hangisi 1896'da Atina'da gerçekleştirilen ilk modern olimpiyatlarda verilen ödüllerden biri değildir? A. Altın madalya. B. Gümüş madalya. C. Bronz madalya. D. Zeytin dalı.
Bu 10. soru mu?
Aynen öyle.
Yani gerçekten şu an zeytin dalı demek istiyorum. Altın madalya, zeytin dalı. Çift cevap kullanmasaydım burada onu kullanırdım. O geçti artık, şimdi oradan çıkıyorum. Ödüllerden biri değildir. 1896'da Atina'da gerçekleştiren ilk modern olimpiyatlarda verilen ödüllerden biri değildir.
Bir durumu de
Yani 200 bin. 11. soru. <laughs> 11. soruyla açtırıp açtırmamak, geri çekilmek şu an kafamda deli sorular. D. Zeytin dalı diyorum.
son karar.
Son kararım.